Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere C++ ile Visual Studio kullanarak nasıl ilk Windows Exe uygulamanızı yazıp derleyip çalıştırabileceğinizi göstereceğim. Hiç zaman kaybetmeden öncelikle tarayıcımıza Visual Studio 2022 yazmamız gerekiyor. Ardından karşımıza ilk çıkan siteye basacağız. Burada ise Visual Studio'yu indirine tıklayıp burada Community 2022'ye tıklayacağız. Klasik Next Next indirmemizi yaparken karşımıza böyle bir yer çıkacak. Burada biraz aşağı indirip Desktop Development with C++ yani masaüstü ile C++ geçirme kutucuğunu işaretleyip ardından devam edeceğiz. İndirmemiz tamamlandıktan sonra Visual Studio 2022 uygulamamızı açacağız. Buradan Create a New Project diyeceğiz. Arama kısmına konsol yazacağız ve ekranda gördüğünüz seçeneği seçeceğiz. Next diyeceğiz. Eğer projeyi isimlendirmek istiyorsanız burada isim verebilirsiniz. Ve projenin konumunu da buradan değiştirebilirsiniz. Ardından Create'e basacağız. Buradaki yorum satırlarınızı gözünüzü yormaması amacıyla silebilirsiniz. Ardından yukarıdan Debug'dan Release'e alacağız derleme modunu. Ve Build'e basıp Build Solution diyeceğiz. Ve klasörümüzü konumlandırdığımız yere geleceğiz. X64 Release'e basacağız ve gördüğünüz gibi ilk exe'mizin hazır olduğunu görebiliriz. Ama tıkladığımız zaman herhangi bir şey olmayacak. Sadece bir saniyelik CMD ekranı açılıp kapanacağını göreceksiniz. Bunun nedeni şu an uygulamamızın ekrana yazı yazdırdıktan sonra anında kapanıyor olması gördüğünüz gibi. Burada yapabileceğimiz iki şey var. Ya std cin get komutunu kullanacağız. Bu sayede derlediğimiz ve açtığımız zaman gördüğünüz gibi açık kalacak ama herhangi bir şey yazıp enter'a basarsak kendi kendine tekrardan otomatik kapanacak. Eğer ki hiç kapanmasını istemiyorsak bu include kısmına hashtag include windows.h yapmamız lazım. Ve buraya gelip sleep infinite yazacağız. Yani sonsuza kadar uyu diyeceğiz. Şimdi derlediğimiz zaman ve açtığımız zaman gördüğünüz gibi herhangi bir şey yazılmıyor. Sadece kendimiz manuel kapatırsak eğer kapanıyor. Şimdi size son bir bilgi daha vereceğim. Buraya gelip projemize sağ tıklayıp Properties dediğimiz zaman ve buradan C++'a gelip Code Generation'a geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi Runtime Library diye bir yer var. Burası varsayılan olarak Multithreaded DLL. Bu seçili olduğu zaman Exe'nin çalışacağı bilgisayarda C++ runtime'ları indirili olmalı. Bu exe'nin boyutunu düşürse de bazı kullanıcılar için ideal olmayabiliyor tüm bilgisayarlarda çalışmayacağı için otomatik olarak. Bunu düzeltmek için iki tane yöntemimiz var. Birincisi, hala böyle kullanmak ve exe'mizin boyutu düşük olsun istiyorsak veya başka nedenlerimiz varsa tarayıcımıza C++ runtime yazacağız. Karşımıza çıkan ilk yere tıklayacağız ve burada Latest Support'a tıklayacağız. Sistem mimarinize göre ya 64 bit ya da 32 bit seçeceksiniz. Ve burada derleme seçeneğimize göre tabii ki şu anda 64 bit olarak derliyoruz. Ardından basit şekilde next next diyerekten kuracaksınız. Ve artık bunu kurduğumuz bilgisayarda uygulamamız çalışıyor olacak. Sizin kendi bilgisayarınızda zaten Visual Studio'yu indirdiğimiz için çalışacaktır. Ama başka bilgisayarlarda çalışması için bunu yapmamız lazım. Eğer ki bunu yapmak istemiyorsanız, tüm bilgisayarlarla çalışsın istiyorsanız buraya bir kere tıklayıp buradan multi-threaded yapmanız lazım. Ve uygula diyeceksiniz. Şimdi derlemeniz lazım. Gördüğünüz gibi 13 kilobayttan 208 kilobayta fırladı. Ama artık tüm bilgisayarlarda çalışıyor olacak. Bugünlük benden bu kadar. Eğer bu konu hakkında soru veya sorunlarınız varsa veya başka konularda videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.